Tercihlerimizi hani nerelere yapabiliriz?
Tercihlerimizi bizim baştan beri istediğimiz zaten tıp fakültesiydi.
Evet.
Asrın en büyük felaketine yakalandı ama hayalinden hiç vazgeçmedi.
Ben de elimden geleni
Yaşadığı deprem felaketine rağmen hayalini kurduğu üniversitenin peşinden koştu.
Ne yapabiliriz? Ankara'daki üniversiteleri en yüksekten en düşüğe doğru yazacağız aslında.
Tüm zorluklara rağmen gece gündüz çalışıp Y K S'de ilk on bine girdi.
beş yüz on iki puan aldım. Sıralamam on bir binlerde. Yani virgüle tabii ki de var. Bu süreçte depremden önce düzenli, planlı ve istikrarlı bir şekilde devam ettik. Çok çok fazla çalışmak yerine disiplinli ve planlı çalışmayı tercih ettim.
Çukurova Elektrik Anadolu Lisesi mezunu Reyyan Güzelçiftci, asrın felaketine yakalandığı memleketi Kahramanmaraş Üniversite sınavından iyi bir derece aldı.
Evet.
Daha önce L G S sınavında da çünkü o paniği çok yaşamıştım.
Geçirdiği zor günler nedeniyle çalışmaya kısa bir ara verse de tekrardan Y K S sınavına odaklandı.
Evet, evet.
İstediğimiz gibi.
Hayırlısıyla inşallah tercihlerimize güzel sonuçlaşırsa.
Evet, inşallah. Ben de elimden geleni
Geçirdiği zor günler nedeniyle çalışmaya kısa bir ara verse de tekrardan Y K S sınavına odaklandı.
Okuldaki hocalarım ve ders aldığım yerdeki hocalarım çok faydası oldu. Çünkü insan hani sen ne kadar çalışsan da çevrenden destek lazım, ailenden, öğretmenlerinden. Sağ olsun baskı yapmadıkları için, bana güvendikleri için bu konuda çok yardımcı oldular. Psikoloji öğrenmeyi çok etkiliyor. Sen eğer kendimiz iyi olursak yolumuza bakarız, derslerimiz de iyi olur. O yüzden psikoloji çok önemli, çevre faktörleri de çok önemli.
on yedi on sekiz Haziran'da Y K S sınavına giren Reyyan Güzelçiftci, sınav sonuçlarının açıklanmasıyla ilk on bine girmenin mutluluğunu yaşadı. Reyyan Güzelçiftci başarısında düzenli ve disiplinli çalışmanın payına dikkat çekti.
Çok çalışıp verimsiz çalışmaktansa az çalışıp verimli çalışmak tercihimiz oldu. Yani hocalarımla birlikte teşekkür ediyorum onlara da bu konuda. Asıl verimli sağlayan bu zaten. Hani tutup da bildiğin konuları tekrar tekrar çalışmaktansa bilmediğin yerlere onun farkına varıp onların üzerine gitmek daha mantıklı geldi ve öyle yaptım. Yani deprem olduktan sonra psikolojik olarak toparlanmamız biraz zor oldu. Hani bir ay, bir buçuk ay zaten ders çalışamadım. Elime kitap, kalem falan hiç alamadım ben. Ondan sonra bir yerden sonra toparlanmamız gerektiğini anladım ve çalışmaya başladım. Zaten konuların falan çoğu bittiği için, konuları da çıkarttıkları için deneme üzerinden devam ettim. Her gün branş denemesi yaptım. Branşlarıma baktığımda hangi konuyu, hangi soruları yapamadım onları analiz ettim ve onların üzerine gittim. Onları yaptıktan sonra zaten denemelerde konular belli ve sorular aynı tarzda geliyor. Eğer sen o konuyu anladıysan devam edersin ve yaparsın. Genelde öyle devam ettim. Ankara'yı istiyorum. Yıldırım Beyazıt şu an puanıma en yakın olan yer. Bakalım tercihlerimizi yapacağız şu an.
Buradan seneye sınava girecek arkadaşlarına ne söylemek istersin?
İlk başta <laughs> söylemek istediğim, çok stres yapmalarını anlıyorum. Çünkü ben de öyleydim. Ama bir süre sonra kafanızı düşünün, oturun. Stres yapınca bütün emekleriniz boşuna gidecek. Stres yapmadan sakin olun, kendinize güvenin, yolunuza bakın.